Herkese merhaba arkadaşlar. Tizli Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle sizler için. Yalçap kıldızından Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden Dizi oyuncuların özel paylaşımlarından set olan kamera arkası fotoğraflardan eğlenceli görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemeye 高伦和杰高伦。